Merhaba sevgili arkadaşlarım, ben İrfan Irık. Sizlere muhasebe uygulamalı Excel eğitimi hakkında birkaç bilgi vermek üzere çekiyorum bu videoyu. Öncelikle bizim muhasebeci olarak görevimiz bir işletmeye ait iş olgularını kayıt altına almak, özetlemek, sınıflamak ve raporlamak. Bu süreçler içinde zaman zaman bazı kısımları öngörmemiz veyahut da gelecekle ilgili neler olacağını işletme yöneticileriyle oturup konuşup planlamamız gerekebiliyor. Bazen buna da gerek yok. Elimizde bir kısım veri var, bir kısım faturalar gelmemiş ya da işte farklı bir şeyler olmamış. Muhasebe kayıt atmazdan doğrudan bir planlama yaparak bilanço ve gelir tablosuna ulaşmak istiyoruz. Bu noktada yapacağımız birkaç tane şey var. Ya Excel'i açarsınız, buradaki mizan gibi. Şu mizanı alırsınız. Yan tarafına kolonlar açarsınız. İstediğiniz bilgileri oraya manuel olarak girersiniz. Veyahut da buradaki gibi alt kısma muhasebe fişleri işleyerek bunların mizana yerlerine oturmasını sağlarsınız. Bizim buradaki bir sonraki adımda buradan gelir tablosu ve bilançoya rakamlar oluşacak. Bugün burada hangi fonksiyonları kullandığımızı bir görmek istersek düşey ara, eğer, toplam çarpım ve çok e-topla. İki tane tablomuz var. Birisi toplam çarpımla oluşmuş, birisi çok e-topla ile oluşmuş. Bunu neden bu şekilde farklı yaptım? Size hangisi daha kolay geliyorsa, hangisiyle daha hızlı ve doğru ilerliyorsanız o fonksiyonu kullanırsınız. Excel'de bir sonuca gitmenin binlerce çeşidi var. Fonksiyon olarak kullanırken de farklı farklı fonksiyonları biz burada kullanabiliyoruz. Muhasebede yaptığım işleri Excel'le kolaylaştırmak için Excel'de ilgili bir fonksiyon öğrendiğimde ilk yaptığım şey, ben bu fonksiyonu nerede kullanabilirim? Bunu somutlaştırdığımda daha sonradan yeri geldiğinde doğrudan o fonksiyonu kullanabiliyorum. Yani muhasebe öğretisi ayrı şey, Excel öğretisi ayrı şey. Bunların ikisini bir araya getirip bir çözüm üretmekse o artık kişinin kendisine kalıyor. Elbette hiç bu eğitimlere katılmadan gidip Excel kitaplarını okursunuz. Muhasebeyi zaten biliyorsunuz. Oturup bu tabloları sizler de çıkartabilirsiniz. Ancak burada işte ne bileyim çeyrek asırlık bir deneyim sonucunda bazı pratik hesaplamaları da görme şansınız olur. Ya da şu var, siz Excel'de o kitapları okuyup, öğrenip, anlayıp uygulamaya geçirmeniz için yüzlerce saat emek vermeniz gerekiyor.
Bu eğitim örneğin şuradaki şablonda yaklaşık bir 9 saatlik eğitim. 9 saatin sonunda hepsini öğrenecek misiniz? Hayır. Öğrenebildiğiniz kadar. Öğrenemediğiniz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? 2 ay boyunca eğitimler size yine açık. Oturup çalışacaksınız, kendinizi geliştireceksiniz. Unutmayın, bilimin adı muhasebe. Önemli olan muhasebe. Ancak bizim muhasebeyi parlatabilmemiz için bir araca ihtiyacımız var. Bunlar kullandığımız muhasebe yazılımları, ERP sistemleri, yapay zeka becerileri, diğer veri tabanı işleyicileri, SQL'dir vesairedir ve beraberinde de en çok kullandığımız Excel. Bunu bir muhasebeci muhakkak Excel'i bilmek zorunda gibi bir iddiada bulunmak çok doğru değil. Ancak Türkiye'de kendini parlatan muhasebecilere baktığınızda bunların hemen hepsinin iyi Excel bilgisine sahip olduğunu görürsünüz. Çünkü Excel sadece bilmek bir şey değil, aynı zamanda bir analitik zekanın, analitik bir üretimin sonucudur. Eğer sizin analitik zekanızı siz geliştirmişseniz ki analitik zeka olduk yerde kavun karpuz gibi büyüyüp yetişmiyor. Ancak ve ancak çok farklı işlere, çok zor işlere girip kendi kafanızı yorduğunuzda, farklı çözümler ürettiğinizde ve bunu sistematik hale getirmeye başladığınızda o noktada kendisi gelişecektir. Şimdi hemen hızlıca bir konuya girelim. Bakın burada bizim bir tane mizanımız var. Şurayı biz sistemden çektiğimizi varsayıyoruz. Varsayıyoruz çünkü bunu ben kendim oluşturdum. Burada tip diye bir kolon ekledim mizanın başına. F olanlar arkadaşlar fiili. Hatta şuraya bir de açıklama ekle yapalım. Evet arkadaşlar, üstünde gelip baktığınızda F fiili, P planlanan. Ne işe yarayacak bunlar? Yukarıda zaten mizanımız var. Aşağıya diğer kayıtları attığımızda rapor tarafında bunların ayrışmasını görebileceğiz buradan. Peki, öncelikle düşey ara. Nedir düşey ara? Bakın buraya ben kodu yazıyorum. Hesap adını doğrudan buraya getiriyor. Formülümüz de şurada. Düşey ara bir listeden uygun kriterdeki değerle ilgili bir bilgiyi getirmektir. Cep telefonu rehberini düşün. Eski sarı sayfalar. Bilmeyenler normal bir rehber düşünsün aklında. Ne var arkadaşlar?
A kolonunda veya da ilk sütunda defterde adı soyadı hanesi var. Yan tarafında da telefon numarası var. Siz buradan velinin ismini bulacaksınız. Ondan sonra ne yapıyorsunuz? Sağ tarafına bakıyorsunuz. Sağda kaçıncı kolon? Bu da o mantıkta çalışıyor arkadaşlar. Bakın bizim burada hesap planımız burada. Bütün bilgileri, şeyleri var. Niye arıyorum ben burada? 621 arıyorum. Geliyorum buraya. Ctrl F diyorum. 621'i buluyorum. Ve bunun sağ tarafına bakıyorum. Normalde bizim yaptığımız şey bu. Biz de bunun aynısını burada gidiyoruz arkadaşlar. Düşey ara diyerek kime anlatıyoruz? Bilgisayara anlatıyoruz. Düşey arayacaksın. Neyi arayacaksın? B27'yi arayacaksın. Nerede arayacaksın? Sayfa 2'de arayacaksın. Sayfa 2'de nerede? AB kolonlarında arayacaksın. Peki burada kaçıncı kolonda? İlk kolonda zaten referans değeri var. İkincide ise isim var. Bazen bu birden fazla 3, 5, 10, 15, 20 kolon olabilir. Veri tabanının şeyine göre. Buradan oturacaksınız, sayacaksınız. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. kolona denk geldiniz dediğinizde o zaman buraya 8 yazacaksınız. Şuradaki arama kısmına 8 yazacaksınız ve yanına 0. 0 sonraki derslerin konusu. Siz standart olarak 0 yazın. Bunun anlamı şu. Eğer ki bilgiyi bulamıyorsan, aradığın değeri bulamıyorsan bana hata ver demek. Yani bu formülü ben şöyle yukarıya kopyalayayım. A, A, A diyeyim. Yok. Ama ben buraya 101 dersem buluyor. Alınan çekler diye getiriyor. Sildim, geçtim. Şimdi arkadaşlar öncelikle buradaki mizanımız biz kabaca satılan ticari mal kaydını atıyoruz. 621, 153, 2 milyon 950 bin lira. Senetlere, çeklere baktık arkadaşlar. Burada bizim 780 bin liralık neyimiz var? Alınan çekimiz var. Çeklerin şeyine baktığımızda listeye vadesi sonraki döneme ay ya da yıl fark etmez. Eğer bilanço çıkartıyorsanız o tarihte vadede hesaba geçecek nitelikte değilse veyahut da 31 Aralık'ı çıkartıyorsunuz. Çekim vadesi 3 Ocak. 3 Ocak'ta çek yazıldı. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Doğrudan 128 hesabı alıp elbette yazıldı evrakıyla birlikte bankadan aldığımız evrakla birlikte karşılıklı çıkmışsa O çeki doğrudan şüpheli alacak için işlemlerini başlatıyoruz. Üzeri kalanlar burada. Üstü kalanları ne yapıyoruz? Vadesi 2026 ve sonrasıysa mesela cari durumda. Onlar arkadaşlar 121 hesabı alıyoruz. Atacağımız muhasebe kaydı bu. Peki benzeri biçimde bakın bizim burada verilen çek ve ödeme emirlerimiz var 400 bin lira. Bunun 100 bin liralık kısmı 2025 yılında aitmiş. Henüz çekilmemiş. Neden çekilmemiş? O gün takasa vermiştir. Takasa vermemiştir. Bankayı ibraz etmeyi unutmuştur. Her neyse. Bizim o gün itibariyle bu kadar ödeme emrimiz var mı? Verdiğimiz 100 bin liralık var. O zaman 300 bin liralık kısmını borç senetlerini aktarıp diğerini burada bırakıyoruz. Bakın bankada bizim 250 bin liramız var. 12 bin lirayı yok sayıyorum bir anlığına. Buradaki değerin 250 bin liranın aslında 100 bin lirasını oradaki çek uçuruyor. Bizim hazır değer olarak varlığımız 250 bin lira değil. O borcu düşmüş haliyle 150 bin lira. Bizim VUK'a göre muhasebe sistemi uygulama genel tebliğine göre yapacağımız raporlamada bunu dışarıya bu biçimde aktarmamız gerekiyor. Peki geldik. Başkaca neler yapılmış burada işte. Pazarlama, satış, dağıtım giderleri için şuradaki hesabımızı yapmıştık biraz önce. Ancak oradaki rakam bozulmuş. Çarpı nokta 2 çarpı nokta 2 dedim. Birinci %20 arkadaşlar 5 yıla ilişkindir. İkinci nokta 2 ise kısıttır. Ya da işte biz bunu 25 diyelim. 1 Ekim'de aldığımızı varsayalım. %25'ini aldım orada. Ve bunu ne yaptım arkadaşlar? 75 bin lira burayı KKG koydum. Amortismanla ilgili sınıra dikkate almıyorum. Burada doğrudan amacım yani binek araçlarla ilgili sınırlamayı dikkate almıyorum. Ya da bunun burada ticari bir araç olduğunu varsayalım. Tamamını burada gidere aldık. Ayrıca ne var arkadaşlar bir de bizim burada? Bakın demirbaşlarımız var. 800 bin çarpı nokta 2 diyelim arkadaşlar biz buna. Ama öte yandan da oturduk. Yönetim dedi ki biz bu şeyleri mobilya, mefruşat vesaire biz bunları arkadaşlar 7 sene kullanırız diye bir karar aldılar. Daha doğrusu bu şekilde kararı bize bildirdiler. O zaman ne yapıyoruz? Şirket yeni kurulmuş ilk yılında şu anda. Hemen arkadaşlar oradaki D13 bölü 7 diyorum.
Peki normalde bizim genel şeyimiz burada 4 yıl olduğunu varsayalım. Bilgisayar ağırlıklı hepsinin 4 yıl olduğunu varsayalım. Gelir İdaresi Başkanlığı'nın veya Hazine Maliye Bakanlığı'nın bize bildirdiği tebliğde ekonomik ömürlerin 4 yıl olduğunu düşünelim. Biz bunu kaç yılda amorti edebiliriz? 1. Bildirildiği gibi 4 sene ya da yapılan yeni düzenleme 2 sene evvelki düzenlemeye göre ya da biz bunu arkadaşlar 8 seneye kadar itfa ömrünü yukarıya doğru çıkartabiliriz. 7 olur mu? 8 ve 8'den küçük olduğu için 7 olur arkadaşlar. Buraya. Peki 3 olur mu arkadaşlar? Yapamazsınız. Yaparsınız. 3 yılda da itfa edersiniz. Ancak ekonomik ömrünü geçen kısımlarını arkadaşlar kanunen kabul edilmeyen gider yazmak zorundasınız. Birikmiş amortismanlarımız buraya geldi. Burada bir ne yapmışım arkadaşlar? KDV tahakkümü yapmışız. Devreden KDV'den 55 bin liralık bir miktar yedik. Daha sonra şurada bakıyorum. Bakın burada şüpheli alacakları bir kısmını 120 bin liraya biz hemen çekmişiz. Yani birisinden parayı alamadınız. Doğrudan 120 hesaba rakamı çekebilirsiniz arkadaşlar. Muhasebe takip açısından. Ancak bir karşılık ayırma durumu söz konusuysa o zaman arkadaşlar ne yapmak gerekiyordu? Eğer ki 20 bin liranın bu seneki rakamlar üzerindeyse 654 karşılık giderlerini alabilmemiz için arkadaşlar takibe geçmemiz gerekiyor. Bizim buradaki 120 bin liranın da 80 bin liralık kısmı içinde takibe geçildiğini varsayalım. Bu ne arkadaşlar? Yine planlanan. Evet. Şüpheli alacak karşılığımızı da buraya oluşturduk. Bu muhasebeye göre, bu muhasebe kayıtlarına göre bizim durumumuz ne oldu arkadaşlar? Bizim durumumuz, yeni mizanımız arkadaşlar artık bu. Kontrol edelim. Örneğin bizim stoklarımızda ne kadar bir rakamımız vardı? 3 milyon 200 bin lira bir stoğumuz vardı. 2 milyon 950 bin liralık kısmını burada ne yaptık? Gittik bunu 621, bakın şuradan şuraya geldi. Ve 250 bin liralık arkadaşlar ne kaldı?
Stok kaldı. KDV hesabımızda bizim 235 bin lira indirilecek KDV vardı. Bunun mahsubunu yaptık. KDV tahakkunu ve 0 oldu. Devreden KDV'de 180 bin liramız vardı. KDV tahakkunda 55 bin lirasını yedik. Bize kalan rakam kaç lira oldu arkadaşlar? 190'dan 125 bin lira bize burada rakam kaldı. Bu biçimde bir yeni mizanı görüp buradan da daha sonra mesela işte yansımaları yapmamız gerekiyor. Diğerlerini yapmamız gerekiyor. Burada rakamları işledikçe aynı anda şu tabloda biz değişikliklerin sonucunu görür. Ha bak buradan bunları da buraya alacaktım. Yansıtmalarını da yapacaktım. Şunu da şuradan edecektim. Bunların bilgilerini konuşuruz. Örneğin hemen hızlıca yazalım. 631, 632, 660. Peki nereden geliyor arkadaşlar bu? Buradan geliyor. Rakamlarımız nedir arkadaşlar? Hemen şuradan rakamları aldık. Nereye atıyoruz arkadaşlar? Buraya attık. Ondan sonra aynılarını da geldik yeniden. Buraya attık. Buradan bakiye ile ilgili olan kısmını da kopyaladık. P'yi de buraya kopyaladık. Ve buraya ne yazıyoruz arkadaşlar? Gider yansıtma. Bakın şu anda burada bizi hesabımız bakiye verdi. Neden? Çünkü arkadaşlar gelir tablomuzda bizim burada ne yok? Dikkat ederseniz 631, 602, 32 ve 660 hesaplar yok. 3 tane şöyle aşağıya doğru aşağıya sürükle dedik. Buradan bu satır alıyorum arkadaşlar. Olduğu gibi şöyle kopyaladım. Gittim buradan da 631'den 660'a kadar olan kısmı aldım. İlk 621'in altına yapıştırdım. Bütün hepsi yerine oturdu ve bakiyeler tık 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 yerine geldi. Biz bunu şeyde yapabilir miyiz? Normal muhasebe programında yapabilir miyiz? Elbette yaparız. Ama bana bu biçimde planlamak, dışarıda şu kayıtları atmak daha kolay geliyor ve daha az riskli. Neden? Bu attığınız kaydın bir tanesi sistemde kalırsa, silinmeye unutulursa o noktada yaşayacağınız sıkıntıyı tahmin edersiniz. Yani bunu isterseniz çok toplayla yapın, isterseniz toplam çarpımla yapın. Diğer sayfadan eğerle bilgileri getirin.
Veya da pardon özür dilerim, düşer ayıyla diğer sayfadan bilgileri getirin. Ya da eğerle şuradaki gibi borç alacak hangisini nasıl yazayımın esprisine bakın. Mevzu şu. Siz sadece şu dördünü çok iyi öğrendiğinizde şu tabloyu kendiniz oluşturabilecek misiniz? Evet, oluşturacaksınız. Biraz zorlanacaksınız belki ama bakın bu hap bilgi değil. Bu bir bilgi birikim tecrübe aktarımı. Hap bilgilerle sadece düz birkaç işlem yaparsınız. Hap bilgiyle araç kullanamazsınız. Bizim buradaki amacımız analitik bir bakış açısıyla insanlara, muhasebecilere işlerini daha kolay, hızlı ve kontrollü yapmaları için olanak sağlamak. Eğitimlerimizde bu sadece bir konu. İşleyeceğimiz onlarca konu var. Çok çok farklı şeyler. Sonuçta 9 saat. Bazısı kısa sürecektir, bazısı uzun sürecektir. Ama bir biçimde amacımız bilgi birikimimizi size aktarmak, sizin işlerinizi kolaylaştıracak yöntemleri ortaya koymak ki aranızda meraklılar, bu işe kendini verecekler var. Onların benden ya da benim gibi bu işi öğreten başkalarından çok çok daha iyi yöntemler geliştirmesi de kaçınılmaz, işin bir parçası. Bugüne kadar şu yöntemi aramızda kaç kişi kullandı? Ben geçmişten bu yana kullanıyorum. Bugün biraz tabii bu ilkel bir hali, daha profesyonel taraflarını halen kullanmaya devam ediyoruz. Bunu isterseniz defter verecek olan bir muhasebeci olarak düşünün. Ya da defter denetleyen bir bağımsız denetçi olarak düşünün. Bir yine muhasebe YMM ünvanı ile yapan bir tam tasdik ya da KDV iade denetçisini düşünün. Hepsinde aynı. Mesela bağımsız denetimde ne yapılıyor arkadaşlar? Öncelikle yukarıya mizanı koyuyorsunuz. Altında VUK'la BOBİ FRS ya da IFRS, VUK'la IFRS arasındaki farklara buraya ne atıyoruz arkadaşlar? Düzeltme kayıtları atıyoruz. Böylece burada ortaya çıkan ne oluyor arkadaşlar? BOBİ FRS'ye ya da TFRS'ye göre hazırlanmış finansal tablolar olmaya başlıyor. En azından onun mizanı buradaki mizandan da doğrudan o tablolara geçeceğiz.
İşimiz, yani şu tablo belki çok zor olmayabilir ama önemli bir anahtar niteliğinde. Buradaki bilgileri bilip bu tabloyu hazırlamak elbette emek verilirse yapılır ama buradan alınacak olan bilgiyle bu kadar donanımlı olarak sahaya inmek arasında bir de kendi uğraşıyla bunları ortaya çıkarmak arasında muhakkak fark var. Kendiniz uğraşırsanız, çıkartırsanız belki daha sağlıklı, daha güzel olacak ama onu yapabilecek vaktiniz var mı? Bir de bunu düşünün lütfen. Yani burada 9 saatinizi ayırıp öğrendiğiniz şeyi 150-200 saat kendinizi bu iş için ayırıp öğrendiğinizde, aynı yere geldiğinizde bana göre diğeri daha kıymetli olur. Ama bunu yapacak vaktiniz, enerjiniz var mı? Bir taraftan da bunu koyun. Çünkü hali hazırdaki angaryalarımız vesairelerimiz bizi araştırmaktan, öğrenmekten belli büyük ölçüde alıkoyuyor maalesef. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Dilerim faydalı olur. Hoşça kalın.